Hepinize selam arkadaşlar. Selam dostlarım. Ben Enes. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi köprülerimiz var. Yanımda ise iki tane şaklaban var, yani iyi çocuk var.
Merhaba arkadaşlar, örümcek bebek var. Bir de gördüğünüz gibi bebek Sonic atan, bumerang atan, kafamı döndüren bebek Sonic. Şimdi amına ne yapayım, kafa döndüren kopya koyan, sonrasında örümcek bebek var.
<laughs> Birisi, bak bebek Sonic, ben ne yaptım? Benim ne yaptığımı söyler misin?
Hiçbir şey yapmadın işte, o ne ya?
Bebek Sonic bak, burada iskeletler var. Sonrasında burada bu kim? Herobrine var. Oo, karakterlere bak. Kimler kimler var. Burada siren kafamız var toprakta. Altında Squid Game bebeği var. Sonrasında mavide Sonic var. Elmas yani. Burada zümrütte Baldi var. Sonrasında demirde ise Herobrine var. Galiba burada madenler ve şey var. Sıralaması var. Bebek Sonic nerede? Bebek Sonic öldü mü?
Evet, onu aşağı attım Enes amca. Ha ha ha.
<laughs> Burada şimdi kimi seçelim arkadaşlar ilk olarak? İlk olarak iyi karakterimizi kurtaralım. Yani Sonic. Hadi bakalım ilk olarak Sonic'e gidelim arkadaşlar. Örümcek bebek sen de gel. Şöyle atladık bakalım. Sonic'teyiz. Sonic'e şöyle bir güzel atladık. Buradan da atladık. Oo, oradakine nasıl atlayacağız? Aa, böyle atladık tutunarak. Şimdi buraya da atlayalım. Tamam, süper bir şekilde atladık. Buraya da atladık. Geliyor musun örümcek bebek?
Aynen öyle, geliyorum Enes amca. Benim geliyorum Enes amca.
Aa, bebek Sonic sen nereye geldin?
Ben gelirim ya, sen ne yaptın beni?
Tamam gel hadi gel. Şuradan şöyle atlayalım. Buradan böyle atla. Buradan böyle atla. Buradan böyle atla. Tamam, buradan böyle. Buradan böyle. Yes. Şimdi buradan da buraya atlayacağım. Of, çok iyi ya. Bebek Sonic seni hile açtın. Seni hile açtın değil mi?
Açmadım ya. Normal cümledim ya.
Hayır git ya. Hile açtı bebek Sonic değil mi örümcek bebek?
Evet Enes amca, ben gördüm ilaçını.
Hulk'u bile atamıyor. Bu nasıl örümcek ya? Sen yine bebek Sonic git git git, ilk baştan yapacaksın.
Ya bana ne, beni yine açmadım diyorum.
Hile açtın. Gördüm seni. Spawn point şimdi.
Vaa, düştüm ya.
<laughs> Hile aç. Bak hile hile hile. Hile açtın. Bebek Sonic git lan buradan.
Ya tamam ya, gidiyorum gidiyorum, bir dakika tekrar oynuyorum.
Hile açtığını görmüştüm mü arkadaşlar? Dedim size hile açmıştır diye. Ve hile açmış Bebek Sonic. Bebek Sonic'e yorumlarda ceza var arkadaşlar. Her like Bebek Sonic'e bir tane tokat.
Oo yo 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 Enes amca yapmayın ne ne ne. Oo vurmayın arkadaşlar, duyun duyun, tamam tamam, oyna bir daha yapmayacağım. Söz yemin olsun. Ay oy oy. Çok komik Enes amca.
Aynen. İyi olsun arkadaşlar. Like atın. Vurun Bebek Sonic'e. Bir tane şaklaban cezası Bebek Sonic. Şaklabanlık yaptığı için. Ceza ona. Tamam. Şimdi burada. Oo, açtım, gelin çocuklar gelin. Şuradan şöyle.
Vaa, bir şey ne?
<laughs>
Enes amca.
Gelemiyor musunuz? Gelsenize.
Ne oğlum, bunu nasıl bilirsin, benim kafam çalışmıyor diye. Yok beni.
Ya yedi ya. Of neyse tamam, gelin gelin hadi burada. Oo öleceğim. Bebek Sonic öleceğim. Şuradan şöyle koş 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 Bebek Sonic koş koş koş. Bebek Sonic koş.
Vaa, öldüm ne?
<laughs> Dikkatli bir şekilde geçin çocuklar, ölmeden. Aa!
Gelin çocuklar, dikkatli bir şekilde gelin.
Enes amca geliyoruz, sıkıntı yok.
Gelsenize, siz niye gelmiyorsunuz?
Geliyoruz Enes amca.
Tamam. Aa, bebek Sonic öldü.
Vay, öldüm ne?
Tamam, örümcek bebek spawn point çek, tamam mı? Ölme.
Tamam Enes amca, nasıl ölme?
Aa, yapma onu, onu yapma. <laughs> Bebek Sonic'e bakın, tuzak hazırlıyor. Örümcek bebek gel gel gel. Koş koş, koşmadan koşmadan.
Aa!
Nasıl öldün sen örümcek bebek? Vah vah vah, geçmiş olsun. Da şöyle çaktırmayın arkadaşlar, ben öldürdüm örümcek. Sonic egzeler var. Ben bunları nasıl öldüreceğim? Gelin lan buraya. Allah size. Bebek Sonic yardım lazım. Örümcek. Sonic dostum.
Hey dostum, yardım et.
Bir dakika, yardımcı olacağım. O silah var. Sonic sen bunları niye kullanmıyorsun ya? Sen pardon, silah kullanamıyordunuz değil mi siz? Şunları şöyle al al al. Tamam geldim, bir dakika. Yardımcı olacağım şimdi. Aa bebek Sonic bana niye bu bana attın?
Hadi Enes amca, şöyle bu ne şöyle.
Saldırıyorum. Ta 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 ta. Aa bebek Sonic yine bana geldi.
Vay oğlum sen nasıl gene benim bu manyak?
Geliyor. Şunu da öldür. Ta ta ta. Sonic dostum iyi misin?
Ah dostum iyiyim de bana ne ateş ettin?
Yanlışlıkla ettim. Kusura bakma Sonic dostum. Vay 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 vay. Çıkan şeylere bak be. Bebek Sonic. O speed charm'ı çıktı. Yes, daha hızlıyım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Oo, oha, bir dakika, öleceğim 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 öleceğim. Hoppala hoppala. <laughs> Çok güzel. Oha hop. Bir dakika arkadaşlar. Hayır. Çok güzeldi ya. Bu ne böyle? Ben pembe portal gelmiş çocuklar. Bakın pembe portal.
Vay şimdi ne yapacağız? Aa, Becem de geldi.
Aha Berca.
Geldim. Selam.
Berca senin ne işin var burada?
Aa, yanlış geldim. Ben sizin yanınıza mı gelmişim?
Yanlış mı geldin? Yanlış geldin ya.
Ay, çok yanlış geldim.
Git lan git lan, bir şey istemiyorum. Yok sen neden geldin bakalım?
Sen git. Sen benim pembe portalıma kurban ol be.
Aa Berca abla hoş geldin, nasılsın, iyi misin?
Senden güzel rengi. Hoş buldum. Teşekkür ederim. İyiyim. <laughs> Sen nasılsın örümcek bebek?
Oha Berce'ye bak, portaldan fışkırdı geldi bir anda. Sen nasıl buldun Berca bizi bakalım?
Ay düşeceğim, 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 düşeceğim,
Berca düşecek düşecek.
Aşı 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 ne hoppana.
düşeceğim, düşeceğim, ya.
<laughs> Aa, Berca gelmiş. Tamam hadi gelin o zaman. Bu sefer artık 4 kişiyiz yani.
Heh, geldim.
Kime gidelim? Bu sefer kime gidelim biliyor musunuz? Bu sefer Siren Kafa'ya mı gitsek yoksa Baldi'ye mi gitsek? Hangisine gideyim?
Bence Enes amca Baldi'ye gidelim.
Bence arkadaşlar siz tahmin edin. Hangisini seçeceğimizi tahmin edin. Yorumlarda yazın. Sonic'i zaten bitirdik arkadaşlar. Ya Herobrine ya Baldi ya Squid Game Baby ya da Siren Kafa. Hadi bakalım yorumlarda yazın. Tabii ki de Baldi diyenler doğru bildi. Baldi'yi seçecektim.
Harbi Enes amca, ben Baldi diyordu içimden.
Evet, Baldi seçecektim, ciddiyim. Hazırsanız hadi gidelim. Bebek Sonic sen ne yapıyorsun?
Ben de Siren Kafayı istiyordum da Siren Kafa'ya girecek miyiz?
Arkadaşlar evet Beyci amca hepsini.
Evet, hepsine gireceğiz.
Yaşasın.
Yorum da yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an Bebek Sonic yorumlara bakıyor. Hemen size kalp atıyordur belki. Şu an belki birkaç kişiye kalp bile atmıştır. Bunları da şöyle öldürürsek. Aa, bunun camı açık değil. Bunun açık, gel gel buraya gel. Şunu şöyle bir güzel öldürürsem. Piu piu. Ölmüyor da ha. Bir neyse arkadaşlar direkt geçelim ya. Aynen direkt geçelim, daha mantıklı olur. Ha, koş bakalım Berca. Ne yapıyorsun Berca?
Ana!
Ne yaptın?
Burası boşlukmuş.
Sen nasıl, o nasıl koşma?
<laughs> Görmedim ki.
Bir baktım Berca.
Ne var orada?
Piston var. Ne oluyor lan, bu piston ne oldu?
<laughs>
Arkadaşlar açtım pistonları. Öldüm ama. Örümcek bebek sıra sende.
Nasıl yapacağım Enes amca?
Butona bas, butona.
Tamamdır ben de hoppala.
Oha, örümcek bebek bile geçti. Ben geçemedim.
Gelin lan buraya pistonlar.
Hadi geç bakalım Enes.
Hop! Lan hızımı alamadım.
O! <chuckles>
<laughs> Arkadaşlar nasıl öldüm bilmiyorum. Hızımı alamadım, öldüm. Bir dakika tekrardan basacağım. Hayır hayır bir dakika ölecektim. Of. Arkadaşlar vallahi yanlışlıkla yanlış bir şey yaptım. Hop. Tamam sıkıntı yok, hızımı tuttum bu sefer. Bu sefer ölmeden geçeceğim arkadaşlar. Enes Arslan ailesinin gücünü görün. İzleyin şimdi beni. Enes Arslan ne kadar pro birisi. Hoppala. Buradan geçtik. Hoppala. Buraya geçtik. Bebek Sonic sen nasıl oraya gittin? Hile açmış Bebek Sonic'ini arkadaşlar. Bir dakika ben de şimdi hileyle Bebek Sonic'e yanıt veriyorum.
Şimdi ama ne yapıyorsun? Nasıl gidiyorsun şimdi?
Nasıl mı geldin? Normal işte zıpladım geldim.
Anne anne. O kadar izin nasıl kendini nasıl?
Sonu ne lan Bebek Sonic? Al sana.
Vaa!
İşte böyle ölürsün. Baldi gel buraya lan Baldi. Sen ne yapıyorsun burada?
Lan bana ne vuruyorsun? Altına sandık verecektik. İyilik yapıyoruz şurada. Kalem var burada.
Kalemi ne yapayım? Aa dinozor var. Tamam bu çocuklara kalemleri veririm. Sağ ol tamam teşekkür ederim Baldi bu arada kusura bakma. Al Bebek Sonic sana bir tane kurbağa. Al bakalım.
Kuyba. Ben çok seviyorum kuyba. Kuyba kuyba bak dedi. Çık bu duma bak dedi.
Hayır. O öyle değildi <laughs> Bebek Sonic. Bir tane de dinozor. Bunu da örümcek bebeği.
Vaa! Yine kuyba. Benim kuyba bunun ismi Numattin olsun Numattin.
Ne olsun?
Numattin.
O ne demek?
Yani bir tane isim işte Numattin.
Bebek Sonic.
Numattin diye bir isim yok ya.
O nasıl isim ya?
Sallama.
Bari Muhammed olsun, o nasıl isim?
Başka bir isim yap.
Tamam o zaman Abdülrezzak olsun Abdülrezzak.
Tamam Abdurrezzak olsun hadi.
<chuckles> O ne ya? Çok değişik isimler söylüyorsun sen.
Örümcek bebeğe bak baba hileyle geliyor. Bak bak.
Oo, Enes amca sen beni nasıl gördün?
Kör müsün? Buradan gözüküyor. Ne yapıyorsun daha halen hileyle geliyor. Bak sana hediye verecektim. Hediyeni ben aldım.
Enes amca tamam özür dilerim.
Özürle geçecek bir şey yok.
Bana ver, bana boş ver, bana ver onun hediyesini lütfen.
Berce'ye vereceğim hediyeyi.
Ha, ne oldu?
Alırım ama Enes amca vermezsen.
O! <chuckles>
<laughs>
Tamam ya. Al ağlama. Bir daha hile yapacak mı?
Ama bana
Yok yemin ederim yapmayacağım. Tamam özür dilerim.
Tamam. Hadi al bakayım al.
yok mu? Bana verecektin hani?
Berce sana da bir tane böyle bir tane şey var.
<gasps>
Kılıç var. Onu veririm. Hadi gelin geri tekrardan geri dönelim şuradan.
Tamam.
Buradan öyle hızlı bir şekilde dönelim. Buradan neden şu an hile yapıyorum arkadaşlar? Videoyu boşuna bölmeyeyim diye. Şimdi buradan hop geldim gördüğünüz gibi. Şimdi ise sıra kimde olsun? Berce al bu senin. Bunu sana. Aynen öyle.
Teşekkür ederim.
Tamam. Berce'ye de hediyesini verdik. Şimdi Squid Game bebeği olsun.
Gel bakayım örümcek bebek nasıl vuruyormuş.
Squid Game bebeği.
Gel bakayım örümcek bebek şöyle vurayım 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 birazcık.
<laughs>
Bak Barca abla ben seni seviyorum.
E bu ölmüyor. Hile açmış. <chuckles> Tamam tamam tamam
<laughs>
Ne oluyor?
tamam.
Bak Barca abla yeter tamam mı?
<laughs> Örümcek bebek de her şeye ağlıyor.
Al sana.
Tamam.
Hayır sakın bombayı patlatmayın. Bombayı patlatmayın.
Ay öleceğim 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 öleceğim.
Vay vay bu da bana. Aa.
Aa bebek Sonic.
<chuckles> Oy.
Bana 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 bana. Enes amca bu bomba al sana.
Aa iyi yaptın.
<chuckles> Örümcek bebek sen de git bari be.
Bombayı patlatmadan git. Aa Berce bombayı patlatma.
<chuckles> Ben de gideyim şöyle önüne. Ay patlayacağım patlayacağım patlayacağım.
Basma basma basma. Basma Berca.
Patlayacağım. Tamam tamam tamam.
Basma Berca. Basma ya.
Tamam tamam basmıyorum.
Ne yap?
<gasps> Ay.
Berca.
<chuckles>
Berca. Allah seni kahretmesin ya. Al sana al al.
Tamam dur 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 dur.
Al sana. Şöyle bak ya ne yaptı ne hale getirdi arkadaşlar.
Allah Allah. Tamam yürüdüm. <chuckles> Vallahi ben
Örümcek bebek.
Enes amca bana niye vuruyorsun?
gittim.
Yanlışlıkla vurdum. Bebek Sonic sen bas.
Oo, bomba ne en şimdi gideyim. Hemen işimi şekline geçelim şuradan. Bak annem bu ne diye anne. Vay vay vay. Oo, nasıl tutundum gördün mü sen ne?
Gördüm. Bu ne ulan?
Of öldüm arkadaşlar. Bari buradan başlayayım. He tamam. Şunları atalım şöyle. Sizin yüzünüzden düştüm. Derken bunların yüzünden düşmedim arkadaşlar aslında valla. Ya Bebek Sonic hile yapma ya. Bebek Sonic hile yapıyor.
Hop atladım.
Allah sonra hile yapanlara böyle.
Hadi bakalım gelin artık.
Allah sonra. Bebek Sonic hile yapacağım mı lan?
Oy oy aa, ben ne
Hile yapacağım.
Ama anne bir dakika ne tamam yapmıyorum yemin edeyim yapmıyorum.
yaptım? Bebek Sonic çekil ya. Hile yapıyorsun sen.
Bir yapma ne yap.
Vallahi hile yapıyorsun.
Geçin ya o şey kafanı aç şunu.
<chuckles> Oo.
Ben Enes amcayı da ay bakalım o şey kafanı da. Enes amca ana.
Al sana.
<chuckles> Ha, Enes ben bir şey yapmadım, ben bir şey yapmadım.
Sen kaybol Berce, sen de hile yaptın. Al sana. Sen de bombaları patlatarak.
Al bakayım şunu, al bakayım şunu.
Gel gel. Sen bombaları patlatarak geldin değil mi?
Hayır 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 hayır. Allah'ım ay.
Ben biliyorum kimin ne yaptığını.
Ama ben yanlışlıkla bastım onlara.
Bir dakika. Şimdi buradan örümcek bebek sen önden git bakalım.
Enes amca dur bir dakika önden gidemem.
Hadi ya, biriniz gidin önden. Hadi hop. Selamun aleyküm. Buradan böyle geldim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aa, örümcek bebeğe tuzak atmaya çalıştı. Ben bebek seni <laughs> gördüm bu arada. Örümcek bebek ben de geliyorum. Hop. Hayır. <laughs> Öldüm arkadaşlar yine ya. Ben bu speed charm'ı atıyorum arkadaşlar. Heh, normal izleme. Squid Game adam var burada. Sen hayırdır lan? Squid Game bebeği nerede? Hazara mı verdiniz ona? Ondan sonra. Ondan sonra Berce vur şunu, vur vur. Bu ne böyle? Böyle bir şeyler çıktı. Aa, oyuncaklar çıktı çocuklar size yine.
Ölsene.
Gelin gelin.
Ölmüyor. Bebek Sonic.
Oyuncaklar nasıl ölmüyor?
Vurun şuna.
Al öldürdüm, tamamdır.
Örümcek bebek. Heh, tamam öldü.
Alın bakalım.
Aa balon.
Bir dakika sana bir tane.
Bu balon benim olsun mu?
Bebek sana da bir tane. Olsun olsun. Al bebek sana bir tane kız.
Benim olsun lütfen.
O Enes amca ben bebek prensesleri daha çok severim.
<laughs> Ulan manyak mısınız? Bebek prensesleri niye seviyorsun? Al o bebek Sonic sana bir tane gözlüklü al.
Bileni o ne biçim ya?
Bebek Sonic al sana bir tane osuruk kavanozun içine.
Vaa, bunu bilemedim o şinak mı veriyorsun?
Evet osuruk veriyorum bebek Sonic sen. Al sana bir tane de kılıç veriyorum.
Vaa.
Arkadaşlar geldim ya. Şimdi ise sizlerle birlikte Sonic'e girdik.
Hadi geri dönelim arkadaşlar.
Squid Game bebeğine geldik. Bu sefer de Baldi. Ne oluyor bebek Sonic, o ne?
Pardon Enes amca bir tane patlattım ya.
<laughs> Bebek Sonic
Ne diyor? Ne yapıyorsun bebek Sonic?
Ya yanlışlıkla oynuyor.
osuruyor osuruyor pırt yapıyor.
Beni yakalamıyorum Enes amca zıplıyorum pırt diye ses çıkıyor dinle.
Nasıl, bir dakika dinleyin. Bakayım. <laughs> Bakayım. Aha. Of ey.
Ya bir ne yapmıyorum ya. Yeter ya.
Bebek Sonic ona gitmiyorduk ya. Siren kafaya mı gidelim? Gelin lan siren kafa olsun. Hadi bakalım herkes birer tane motora bir... Bebek Sonic ne yaptın?
Vaa o şinekten gittim.
Osuruk lan mı? Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi buradan atlıyoruz.
Bana motor kalmadı. Senin arkana atlayayım bari.
Hop. Tamam Berca gel bakalım. Buradan böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Bas gaza bas gaza.
Bebek Sonic senin motorun nerede? <laughs> Bebek Sonic motoru bırakıp gelmiş.
<chuckles> Bebek Sonic.
Şöyle hızlı bir şekilde gidelim. Heh tamam geldik bakalım. Burada ne var? Oo, patlayıcılar var.
Ne patlayıcı neyi?
Şimdi koyuyorum. Geçin bir dakika. Hazır mısınız?
Ben uçabiliyorum.
Bir dakika.
Benim balonum var.
Nasıl? Ya biz uçamıyoruz ya.
Balonum var.
Bir dakika.
<chuckles>
Biz bunlardan birer tane koyalım. Örümcek bebek şundan şöyle bir tane koyalım. Tamam şimdi patlatıyorum.
Enes amca ben de çıktım.
Oho hoppala. Neyse patlattım, sıkıntı yok arkadaşlar. Şuradan şöyle devam. Buraya da koyuyorum arkadaşlar bir tane. Bir tane de buraya. 5, 4, 3, 2, 1 patlatıyorum. Bam. Yes, güzel. Tamam şunu 3 saniye yapalım. 3 saniyede patlasın arkadaşlar. Patlıyor. 3, 2, 1, boom. <laughs> Çok eğlenceli bu arada ya. Bu patlayıcılarla böyle madenleri falan patlatınca bütün madenler geliyor. Hop selamun aleyküm.
Şimdi amına ne yapıp o şinekli bebek sonic.
Ay.
Ay Osuruklu bebek Sonic. Iy, çok pis koktu.
Bebek Sonic artık osurma yeter. Siren kafa. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun sen burada? Şöyle gel bakalım seni şöyle bir güzel dövelim. Hop öldürdük. Aa bu ne? Berca kaka çıktı. Kakayı mı aldın cidden? Ya Berca kaka çıktı kaka.
A, kaka mı var?
Evet.
Bakayım.
Al kakayı al.
Ayy, birisi almış kakayı.
Al da yersin.
Vallahi birisi almış. O! Baksana Enes. Enes, Enes arkana bak.
Öyle.
Ne kadar büyük bir kaka.
Ne oldu? Ay, ay.
Baksana. Kocaman. Ayy.
Ay benim kadar Enes amca bak kokluyorum onu.
<chuckles>
Senin burnun yok mu örümcek bebek?
Yok Enes amca maskem var.
<laughs> Geri dönelim hadi gelin. İğrençleşmeyin. Hadi arkadaşlar <laughs> diğer köprüye geçelim. Tamam geldik arkadaşlar. Şimdi zaten son yerimiz kaldı. Burası da Herobrine. Hadi bakalım doğru tabloyu bul. Aha bir dakika. Bu tabii ki de doğru olan.
Tabii ki de şahaneti çok belli.
Aynen öyle, sağdaki versiyon. Git bakalım.
Ben niye gidiyorum sen git.
Ben ya tuzağa düştüm. Of ya öldüm arkadaşlar. Bu boşluk varmış, oradan düştüm. 500 sen nasıl öldün?
Buradan nereden? Soldan mı?
Ben öldüm ya. Ben öldüm burada sen.
Soldan. Hı.
Aa.
Buradan nereden?
<laughs> Soldan soldan örümcek bebek gel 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 soldan.
He, buradan soldan. Buradan da soldan değil mi?
Burada ne yapıyoruz?
Ana!
Aa.
Burası soldan değilmiş.
Örümcek bebek gel sağdan sağdan. Sağdan ben gördüm. Şimdi sıra sen örümcek bebek.
Tabii ki ben de. Bırak bana şimdi Enes amca ya. Solu mu seçeyim sağ seçtim sağ sağ sağ.
Solu mu bir dakika. Solu seç. <laughs> Örümcek bebek sen.
Aa, Enes amca ben düştüm.
Nasıl düştünüz siz? Bebek Sonic düştü de. Berca sağdan sağdan çocuklar gelin.
Heh, vallahi doğru gelmişim.
Ya yürü git anne.
Bebek Sonic.
<chuckles> Bir de osurarak düştü.
<laughs> Sağdan sağdan örümcek bebek sağdan. Neyse yemezler artık herhalde.
<chuckles>
Gel be Berca, bu da önden sen gitmek ister misin?
Heh, tamam gideyim.
Önden git bakalım. Koş bakalım Berca.
Ne var ki burada? Yandım, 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 yandım,
Anne bir canla koş bebek.
Berca koşuyor.
yandım. <chuckles> Ay, öldüm.
Bebek sıra sen de hadi bakalım koş. Bir tane koşana bir tane kılıç hediye.
Nasıl yani ne demek istiyorsun?
Koş sen, ben sana söyleyeceğim. Koş sen koş. Oha.
Aha koştum.
Oha çok iyiydi Bebek Sonic. Tamam sıra bende, koş koş koş. Oh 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 oy oy ay oy popoma popoma of ah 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 Bebek Sonic, Bebek Sonic. Ha ha ha.
Vay en şakaydı lan bir tane küçük şaka.
Sen bana şaka yaptın ne? Gel sana sen buraya gel gel. Gel buraya gel gel gel. Gel nereye gidiyorsun?
Kovalıyor.
Nasıl gittin sen öyle Bebek Sonic? Ya bu Bebek Sonic'in ne güzel hızı var.
Geldim, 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 geldim.
Berca he zıpla zıpla zıpla.
Oh, vallahi geçtim.
Örümcek bebek, örümcek bebek koş.
Balonum sayesinde hızlı geçebildim.
Koşuyorum beni tutun.
<chuckles> Örümcek ağı at, örümcek ağı.
Bir dakika örümcek bebek dur açıyorum burayı. Gel o seni yiyorum be örümcek bebek gel.
<chuckles>
Yiyorum çabuk gel. Çabuk çabuk. <laughs> Yedim.
<chuckles> Öldü, öldü.
Ne oldu, öldü mü? Ya <laughs> o kadar obsidiyeni yedim.
Öldü, dayanamadı ki.
Öldü mü? Tamam. Hadi Berca koş koş koş.
Buradan ne yapacağız? Heh, tamam.
Bilmiyorum, burada kırmızılara basmadan gideceğiz galiba.
Kırmızılara mı basacağız?
Aynen.
Hayır, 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 hayır.
Basma basma basmadan. Şuradan şöyle, şuradan şöyle.
O, vallahi balonum sayesinde.
Hop buradan böyle. Bebek Sonic hayırdır? Oo, Herobrine, Herobrine, Herobrine. Yardım edin çocuklar öldürecek. Ha, ondan sonra Berca bebek Sonic, Berca bebek Sonic.
Bebek Sonic vur sana. Dur, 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 dur.
Oo, oh tamam.
Bebek Sonic vur şuna, vur, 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 vur.
İçeride kalın siz. Tamam tamam tamam. Şunları şöyle. Aa bunu böyle, bunu böyle.
Bana, bana, bana. Ah, korktum bir an kapayınca.
Ne oldu?
Bebek Sonic vur şuna vur.
<laughs> Berca baksana kaç vuruyor şöyle.
Ya bebek Sonic vursana şuna Düştüm.
Ne be? Bir tane böyle bir şey çıktı.
Ne bu? Aa, bebek Sonic'e bir şey çıkmış. Aa, bu ne böyle? Bana bir şey çıktı. Battle diyor. Aa, süper bebek Sonic.
Hayır. Herobrine asla ölemez.
Ölemez. Öldü ama yapacak bir şey. Oha! Bunlar ne? Paralar. Bu, ama demir paralar. Bu ne? Aa, bulut çıktı. Çocuklar baksanıza, bulut var. Bakın saydam bulut. Hiç korkmadım Berce.
Korkutacaktım sizi. Bulut çıkmış be.
Aa! Size seviyorum. Hoşçakalın.